Herkese merhaba. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte deney yapacağız. Öncelikle e, deneyde yapacaklarımızı söyleyeceğim. Ah, lanet olsun. Elime vurdum. Bir adet e, cam soda şişesi var elimizde. Soda şişesi olması gerek. Bir de pinpon topu. Bugün basınçla ilgili bir deney yapacağız. E, şişenin ağzına kadar su, suyu dolduracağız. E, topu koyacağız, ters çevireceğiz. Bakalım top düşecek mi? Düşmemesi gerek. Evet, kolları sıvıyoruz. Kusursuz bir şekilde dolduralım alanı. Dışına taştı. Allah belanı. Arkadaşlar bu deneyde tam dışına, yani şöyle sınırda, yani bomboşmuş gibi görünüyor. Böyle olması gerek. Aksi takdirde düşer. Yapıştırdım. Bir dakika. Ters çeviriyorum. <gasps> Abi doğruymuş. Harbiden oldu. <laughs> Bu ne diyor? Abi <laughs> nasıl? Ne oluyor? Ah, parmağım kaldı. Ay. Parmağımı çıkarıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Basınçla ilgiliydi. Ee, biz topu koyamadık ama parmağı sağ olsun kaldı. Çıkmıyor görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Her neyse daha fazla. Daha fazla daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, camı parmağımdan çıkardığımda sonuç bu. Yani elimden düştü ve tam şuraya düştü ve parçalara ayrıldı. Her neyse, kanalıma abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Görüşürüz.